Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı haşhaşlı kek yapacağım. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Şöyle 4 tane yumurtamızı hemen kabımın içine kırıyorum. 4 tane yumurtamızı kırdım. Bunu birazcık çırpıyorum. Evet, biraz çırptım. Şimdi bir su bardağı, ben 1,5 su bardağı koyacağım. Bir su bardağı şekerli sevenler biraz fazla koyabilir. Biz biraz tatlı olsun diye ben biraz fazla koyuyorum. Çok şekerli istemiyorsanız bir su bardağı da koyabilirsiniz. Şeker eriyene kadar çırpıyorum. Şimdi arkasından bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü, bir su bardağından bir parmak eksik portakal suyumuzu koyup biraz şöyle karıştırıyorum. 2 tane rendelemiş olduğum portakal kabuğunu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı mavi haşhaş kullanıyoruz. Onu da koyuyoruz. Biraz daha karıştırıyorum. Bir paket şekerli vanilyamız. Evet, bu şekilde karıştırıyorum. 2,5 su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekleyeceğim onu. Az gelirse biraz daha un ekleyebiliriz. Bu mavi haşhaşlı kekimizi portakallı ben yapıyorum ama siz dilerseniz limonlu da yapabilirsiniz. Limon sıkabilirsiniz, kabuğunu rendeleyebilirsiniz. Ben portakallı yapmak istedim ve çok lezzetli oluyor. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kabartma tozumu da koyuyorum. Evet, geri kalan unumu da şöyle ekliyorum.
Evet, unumuz yeterli geldi. Kalıpta yapacağımız için borcamda da yapabilirsiniz. Bu un şeysi miktarı yeterlidir. Evet, şimdi kalıbımı yağlayacağım. Evet, ben şu şekil göstereyim. Kalıbımı margarinle yağladım. Şimdi içine hamurumu döküyorum. Şöyle spatula yardımıyla da kalıbımıza dökelim. Evet, fırınımızı 180 derece ayarında ısıtıyoruz. İlk 20 dakika kesinlikle fırın kapağınızı açmıyorsunuz. Sonrasında bir kürdan yardımıyla pişmiş mi diye bakabilirsiniz. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Evet, kekimi piştikten sonra bu şekilde ters çevirdim. Ben üzerine çikolata sosu yaptım. Siz de dilerseniz, isterseniz yaparsanız, dilemezseniz yapmazsınız. Ben şöyle sunum için çikolata sosumu üstüne döküyorum. 180 derecelik fırınımda 25-30 dakika alt üst fırında pişirdim kekimi. Kürdan yardımıyla da içinin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Evet, bu şekilde çikolata sosuyla siz beyaz çikolata da eritebilirsiniz benmari usulü. Ben bu şekilde sunumumu bitiriyorum. Şimdi biraz da üzerine Hindistan cevizi katmak istiyorum şöyle. Evet, herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.